Paris'teyiz. Citroen C üç Aircross'u isterseniz yakından tanıyalım. Baştan aşağı radikal bir değişime uğrayan yenilenen Citroen C üç Aircross dört nokta otuz dokuz metre uzunluğa sahip kompakt ve kullanışlı bir otomobil oldu. Yeni Citroen logosunu taşıyan C üç Aircross'un dik tasarımlı ön bölümü üç farklı bölüme ayrılmış olan ön far tasarımı ile karakteristik bir ışık imzası sunuyor. Yerden yüksekliği iki yüz milimetre olan yeni C üç Aircross yüksek ve daha güvenli bir sürüş pozisyonu dışında daha fazla gövde koruması ve daha kolay erişim sağlıyor. Geniş arka cam iç mekana bol miktarda ışık sağlıyor ve daha ferah bir yolculuk imkanı sunuyor. Çift renkli tavan gibi ek kişiselleştirme çözümleri de sunuluyor. C üç Aircross'un Max donanımlı versiyonu hafifçe sürücüye dönük on nokta yirmi beş inçlik renkli bilgi ve eğlence yani multimedya ekranına sahip. dört yüz altmış litrelik bir bagaj hacmine sahip, sınıfı için iyi. Yandan bakıldığında S U V genlerine mükemmel bir denge